Cumhuriyet Savcısı soruşturma evresinin sonunda kamu davasının açılması için yeterli delil elde edilememesi veya kovuşturma imkanının bulunmaması nedeniyle kovuşturmaya yer olmadığı kararı verebilecektir. Bu karar şüpheliye ve suçtan zarar görene bildirilir. Bildirilen bu kararda şikayet hakkı, şikayet merci ve şikayet süresi gösterilir.
Cumhuriyet Savcısının kovuşturma olanağının bulunmaması nedeniyle kovuşturmaya yer olmadığı kararı verebileceğinden bahsetmiştik. Peki kovuşturma olanağının bulunmadığı haller nelerdir? Bunlar davanın zaman aşımına uğraması, şikayet şartlarının gerçekleşmemesi, yaş küçüklüğü, genel af ve şüphelinin ceza ehliyetinin bulunmamasıdır. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karara karşı kimler, nereye, hangi süre içerisinde itiraz edebilir? Kısaca buna değineceğiz. Müşteki ya da suçtan zarar gören, kovuşturmaya yer olmadığına dair kararın kendisine bildirildiği tarihten itibaren on beş gün içerisinde sulh ceza hakimliğine dilekçeyle müracaat ederek itirazda bulunabilir. Kovuşturmaya yer olmadığına dair verilen karara karşı itiraz dilekçesinde kamu davasının açılmasını gerektirecek olaylar ve deliller bildirilir. Sulh ceza hakimliğince bu itiraz neticesinde kamu davasının açılması gerekli görülürse kovuşturmaya yer olmadığına dair karar kaldırılır. Ek kovuşturmaya yer olmadığına dair karar ve ek takipsizlik kararı nedir? Kısaca değinmek istiyorum. Şöyle ki kişi hakkında birçok suçtan dolayı aynı dosya kapsamında soruşturma yürütülmesi mümkündür. Örnek vermek gerekirse şüpheli hakkında hem kasten yaralama, hem hakaret, hem de tehdit suçlarından soruşturma yürütülebilir. Bu kapsamda şüpheli hakkında kasten yaralama nedeniyle yeterli delil elde edilememesi gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığına dair kararı verilip diğer suçlar yönünden soruşturma devam edebilmektedir. Bu noktada yaralama nedeniyle verilen kovuşturmaya yer olmadığına dair karar ek kovuşturmaya yer olmadığına dair karar olarak belirtilmektedir. Ek takipsizlik kararına karşı mağdur ya da müştekinin on beş gün içerisinde sulh ceza hakimliğine itiraz hakkı bulunmaktadır.